İstanbul'daki yapı fuarında bünyesindeki 4 markayla yapı sektörüne kalıcı çözümler sunan 5K Mühendisliğin standını ziyaret ettik ve firma sahibi Yüksek Mühendis Şahin Kırmızı'yla geliştirdikleri ürünler ve sundukları hizmetleri konuştuk. İzliyoruz.
İnşaat sektöründeki uzun yıllara dayanan deneyimiyle sektöründe kalıcı ve çözüm odaklı çalışmalarıyla dikkat çeken 5K Mühendislik, İstanbul'da düzenlenen 44. Yapı Fuarı'nda sektör profesyonelleriyle bir araya geldi. Firma sahibi Yüksek Mühendis Şahin Kırmızı ile birlikteyiz.
5K Mühendislik, Red Paint ve farklı markalarda şu anda ısı, su, ses, yangın yalıtımı sağlayan rutubet küf önleyici, şu andaki termal kaplama malzemeleri üreten yerli bir firmadır.
Evet. %100 yerli diyebilir miyiz?
%100 yerli diyebiliriz. Tamamen öz kaynakları kullanarak üretmiş olduğumuz işte ısı, su, ses, yangın yalıtımı, dielektrik, rutubet küf önleyici malzemelerin tamamını şu anda yerli kaynaklarla üretiyoruz.
Kırmızı, ürün çeşitleri hakkında şu bilgileri veriyor.
Ürün çeşitlerimizde şu anda dış cephelerde, iç cephelerde, çatılarda, tavanlarda, endüstriyel alanlarda, metal yüzeylerde, ahşap yüzeylerde yangın geciktirici olarak kullanılan farklı isimlerde, farklı yüzeylerde kullanılan işte waterproof dediğimiz, termal coating dediğimiz farklı farklı malzemelerimiz var. Seramik yapıştırıcı ürünlerimiz var, akrilik esaslı, çimento içermeyen ve özellikle şu anda Red Manto diye tabir ettiğimiz bir mantolama paket sistemimiz var. Bu malzemenin tamamı 1 santimde biz birçok alternatif petrol türeli malzemelere göre hem fiyat avantajı hem de yalıtım avantajı sağlıyoruz.
5K Mühendislik sektöre 4 markayla hizmet veriyor.
Bu 4 markamızdan Avrupa'da Neotermal markasıyla şu anda faaliyet gösteriyoruz. Afrika bölgesinde yine Red Paint, Red Manto, Arap bölgesinde özellikle Arapça konuşulan Körfez ülkelerinde Alamana markasıyla şu anda faaliyet devam ediyor. Pakistan'da yine 5K Mühendislik ve Red Paint markasıyla, Alamana markasıyla distribütörlerimiz mevcut. Şu anda Latin Amerika bölgesinde de özellikle Amerika bölgesinde Ferma Klinik markasıyla şu anda faaliyetimiz devam ediyor.
Ar-Ge'ye büyük önem veren firma bu alandaki çalışmalarını kesintisiz olarak sürdürüyor.
Yaklaşık 6 yıldır sürekli Ar-Ge çalışmalarına devam ediyoruz. Ürünlerimizi hem mevcut ürünlerimizi geliştiriyoruz hem de ürün çeşitliliğinde spesifik malzemelerle devam ediyoruz. Burada en önemli konu biz özellikle öz kaynakları, yerli kaynakları kullanarak hareket ediyoruz. Bunların tamamını Türkiye'de çıkan farklı materyaller, farklı malzemeler, ham maddeler, bunların tamamını çeşitli Mikronizasyon ve kalsinasyon işleminden geçirdikten sonra seramik, cam, refrakter sektöründe özellikle kullanılan ham maddeleri şu anda Ar-Ge çalışmalarımıza dahil ediyoruz. %100 yerli sermayemiz, öz kaynaklarla şu anda zaten tamamını finanse ediyoruz. Herhangi bir yabancı bir ortağımız yok ve özellikle bu Ar-Ge çalışmalarında çeşitli enstitülerden ve üniversitelerden hocalarımızla beraber koordinasyonu da sağlayarak bu malzemelerin üretiminde çok ciddi Ar-Ge çalışmalarında farklı laboratuvarlardan destek alıyoruz.
Şahin Kırmızı, çevre hassasiyeti yüksek ürünler geliştirip ürettiklerini kaydediyor.
Şu anda üretmiş olduğumuz malzeme çevreye duyarlı doğal ham maddelerle üretiyoruz. Petrol türevli olmadığı için ve gaz salınımı da olmadığı için malzemenin şu anda hem hava kirliliğine yönelik hem de çevrede atık diye tabir ettiğimiz zararlı atıklara yönelik herhangi bir madde içermediği için doğada herhangi bir toprakla bile bu malzeme temas ettiği takdirde toprakla bütünleştirebiliyorsunuz malzemeyi. Bunlarla ilgili şu anda farklı atık, diyelim ki kumaş gibi, işte pamuk gibi bu tarz telef malzemeleri de biz şu anda üretimimizde farklı ürün gruplarında Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor.
İç pazardaki çalışma sistemlerine ilişkin bilgiler veren Kırmızı, yetkili uygulama bayileriyle çalıştıklarını ifade ediyor.
Yüzeyde hangi malzeme ihtiyaç varsa müşterinin talebine göre bir kovada olsa, 1000 kovada olsa uygulama bayileri üzerinden iç piyasada 1000'in üzerinde referansımız var. Bunların içerisinde termal tesisler var, siteler var, endüstriyel çatı yüzeyler var, metal yüzeyler var. Hani çeşit çok fazla. Hangi yüzeyde ne ihtiyaç varsa yurt dışından ithal olarak getirilen malzemeleri biz burada yerli kaynaklarla çok rahatlıkla çözüyoruz. Ve bununla ilgili doğal malzeme de olduğu için çevreye bir zararı yok. İklim Değişikliği Sözleşmesi, özellikle bakanlığın ismi de değişti ilave olarak. İklim Değişikliği Bakanlığı'na da uygun olarak mesela çevreye duyarlı malzemeler üretiyoruz, doğal malzemeler. Atık da olmadığı için sıfır atık projesine de uygun. Ve enerji verimliliğinde de özellikle öz kaynakların önemi her geçen gün arttıkça biz şu anda bu malzemeyi çok daha fazla yaygın halde kullanacağız. Önümüzdeki günlerde daha da yaygınlaşacaktır.
Firma geniş bir coğrafyaya ürün gönderiyor.
Şu anda yaklaşık 25'e yakın ülkeye ihracatımız var. 4 kıtada şu anda farklı markalarla faaliyet gösteriyoruz. Yani günlük ortalama 2 konteyner, yani yaklaşık 3000-3500 civarında bir vardiyada çok rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Şu anda Avusturya, Romanya, Körfez ülkelerinin tamamına, Kuveyt, Katar, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Kuzey Irak, Irak, Bağdat grubu, Umman var, Somali var, Mısır, Libya, Cezayir, Fildişi sahilleri, Özbekistan, Pakistan'da distribütörümüz var, Azerbaycan, Gürcistan'da yine bağlantılarımız var. Şu anda 2023 hedeflerimizde de İran yine başlayacağız. Almanya'da önümüzdeki ay içerisinde Almanya'da farklı bir markamızla yine orada da start vereceğiz. Bu hedeflerimizin içerisinde özellikle gelişmiş ülkelerde, yani Fransa gibi, Hollanda gibi, Belçika gibi ülkelere de önümüzdeki süreçte ihracata başlayacağız.
Şahin Kırmızı ile gerçekleştirdiğimiz bu keyifli söyleşiyi verdiği mesajla noktalıyoruz.
5K mühendislik olarak %100 yerli sermaye ve önümüzdeki süreçte özellikle Türkiye'nin kendi öz kaynaklarını 2023 hedefleri doğrultusunda kullanarak daha nitelikli ve daha ileriye yönelik malzemeler üreterek %100 yerli, %100 milli malzemeler üreterek hem ülke ekonomisine katkıda bulunmak hem de gelecek nesillere inşallah bu konuda faydalı olmaya gayret gösteriyoruz. %100 yerli, %100 milli diyoruz. Red Paint bizim bir markamız. Red Paint boyadan fazlası diyoruz. Teşekkür ederim.